İyi günler pek sevgili arkadaşlar. Önden söyleyeyim, çok ufak belki biraz hastalanmış olabilirim. Onun dışında bu bizim içerik üretmemize, sizlere güzel paketler anlatmama engel değil tabii ki. Gördüğünüz gibi Syntix'in Game Dev Asset paketi var. Bu Remix 3. Remix diyor. Yani muhtemelen bu aynı paketin 3. kez satılışı ve muhtemelen ben bu paketi yine alın diye önerdim 3-5 ay önce. İstiyorsanız derinlerine girelim. Hiç bilmiyorsanız Syntix öyle okunuyorsa Syntax bilmiyorum. Synti güzel bir asset sağlayıcısı arkadaşlar. Muhtemelen kendi sitesi üzerinden sağlıyor. Oradan indirebiliyorsunuz. Hem Unreal Engine hem Unity hem Godot hepsiyle uyumlu. En çok da Unity ile uyumlu. Bunu unutmayalım. Unreal'da da uyumludur ama Unity için ekstra uyumu var diyebilirim. Onun dışında arkadaşlar temelde ikiye ayrılıyor. Bir poligon assetleri, bir de simple assetleri. Poligon assetleri daha böyle bilgisayar oyunlarına uygun diyebilirim. Daha böyle derinliği olan. Simple olanlarsa biraz daha mobil. Mobil olmasa bile daha basit görünüşlü, daha küp küp olan yapıda. İstiyorsanız inceleyelim. Bu var mıydı önceden bilmiyorum. Mesela bu çok iyi bir asset paketi arkadaşlar. Bu karakterlerin hepsini değiştirebiliyorsunuz. Mesela bu Unity'de yok galiba koyarsanız eğer, var mı bilmiyorum ama Unreal'da mesela bu kadar derinlemesine değiştirebiliyorsunuz ve kendileri küçük bir sistemde yazdı diye biliyorum. Unity'ye özel. Burada gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde fantazi dünyasında bir karakter oluşturabiliyorsunuz. Farklı şekillerde kafasını falan da değiştirerek. Geçtiğimiz bir 3-5 yayın önce bir arkadaşımız istemişti, bir hocam karakter kostüm değiştirme yapar mısın diye, ona yapmıştım. Mesela bunun için çok uygun bir paket. Yine mesela bir tavern işletme falan gibi bir oyun yapıyorsanız içeri girecek insanları da mesela karakteri falan rastgele seçip bir tane scriptable objeden falan çekebilirsiniz. Aynısı Unreal'da da geçerli. Rastgele bir şey oluşturup yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bayağı farklı şekilde oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Warpack diyor. Warpack'e bir bakalım beraber. İkinci Dünya Savaşı, Normandiya çıkartması falan. İşte oradaki environment'lar, silahlar, birkaç karakter tiplemesi. Karakterleri biraz daha böyle, yani tabii ki realistik değil ama kendi içerisinde görece realistik bir havası var, yani güzel bir havası var. Ben seviyorum. Ve şöyle bir güzel yanı vardır. Hep aynı elden çıktığı için mesela Syntix'in diğer assetleri, diğer poligon assetleriyle çok güzel uyumludur. Hiç problem yaşamazsınız. Tabii çevre assetini atın buraya, hiç sırıtmaz. Buna özel bir de map getirmişler. Bununla muhtemelen daha iyi çalışıyordur bu, gördüğünüz gibi.
Eğer 2. Dünya Savaşı tarzında bir şey yapacaksanız mesela kaçırmamanız gereken bir asset. Ya şöyle düşünün arkadaşlar. Bunun 3 türlü alımı var. 34 liraya bu 4'ünü alabiliyorsunuz. Bu arada 34 liraya bu 4'ü alınır. Yoksa %100 alınır. Mesela bunu inceleyelim. Pirate Pack. Çok mantıklı bu arada. En kötü bunu alın bence. Dursun yani bir köşede. Buradaki her şey dahil yani. Karakterler, binalar falan. Belki alıp farklı şekilde de kullanabilirsiniz. Gemiler falan da var. Sadece 34 TL'ye arkadaşlar. Bu paket artı Western Frontier diye Amerika'ya yeni çıkartmalar, Kızılderililerle savaşlar falan, gördüğünüz gibi Amerika'nın kuruluşu olayları. Mesela bu paket de yine içinde. Üstüne prototip pack. Bu da çok tatlı bir pakettir. Böyle level design falan ediyorsanız kullanabileceğiniz şeyler vardır. Her şey var burada. Farklı amaçlar için de kullanabilirsiniz. Bir de şöyle Simple City var. Daha böyle düz. Mesela bunların dördü birleşik 34 lira. Bence inanılmaz az. 579'u almıyorsunuz kesinlikle. Alacaksanız direkt 850'ye çıkıyorsunuz. Şimdi, çünkü burada 21 var. 11 tanesini 600 liraya satıyor. Tamamı 850 lira. Kesinlikle alacaksanız bunu alın. Aşağı iniyorum. Gang Warface diye bir paket varmış. Burada da araçlar falan da var. İşte çeteleşme, hırsızlık, kötü insanlık, vatana millete faydasızlık. İşte o tarz. O bak silahlar, atış alanı falan da var. Gördüğünüz gibi bayağı katmanlı. 450 tane detaylı şey varmış. Nature paketini ben çok seviyorum. Birkaç projemde de kullanmıştım. Tabii ki sonunu getiremedik ama o benimle alakalı bir şey. Gördüğünüz gibi çok tatlı 3-4 tane farklı çevre paketinin birleşmiş hali aslında. Böyle biraz daha bahar havası var. Biraz daha, kardeşim açar mısın? Bataklık var. Biraz daha kış var. Boss Zombies diye gördüğünüz gibi zombi paketi var. Hearse Kit diye bir araç paketi var. Şey bu, cenaze arabası. Şu tatlı. Mesela mobil oyun veya basit tarzda bir şey düşünüyorsanız gördüğünüz gibi çok tatlı bir asset paketi bu da. Daha basit, daha büyük de bir paketmiş. Bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Bayağı bir şey varmış ya. Hoş. Bunun Simple Fantasy Interior var. Simple Apocalyptic var. Bir Game Jam'imizde 5000 aboneyken yaptığımız Game Jam'de bunun assetini kullanmıştı bir arkadaş. Aynı level'ı falan. Hatırladım. Yarış var basit. 10 dolarlık discount var. Direkt mesela 10 dolarlık bir şeyi bedavaya alabilirsin. Ki 10 dolar bile aslında ne yapıyor? Mesela 330-340 lira yapıyor. Yani onu çıktığın zaman 500 liraya almış gibi oluyorsun. Çünkü bir de 340-350 liralık da asset alabiliyorsun içinden. Aa bak bu yoktu içinde.
Bunu yeni eklemişler. Bak bu çok iyi gözükmüyor mu şimdi? Tabi survival tarzında veya bir bu ne? Oo. Bulmaca oyunu tarzında mesela çok hoş gözüken bir asset paketi bence. Dungeon Pack çok klasiktir. Çok fazla oyun yapılır Dungeon Pack'le. Güzeldir Dungeon Pack. İçinde bu karakterler, silahları falan da dahil. Dungeons Map var. Bunu biraz daha büyütüyor bu. Battle Royale paketi var. Bu da güzel. Gördüğünüz gibi tatlı. Atom bir video oyun yapmıştı galiba bunu kullanarak. Öyle bir şey anımsıyorum. Simple Pro Python var. Simple'la Polygon'u ayırın arkadaşlar. Simple Shop var. Yine mobil için. Simple People var. Yine mobil için. Alttaki paketleri de zaten inceledim. Bu paket hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben beğendim. Yani şu an mesela buraya baktığımda Modular Fantasy Hero karakter çok iyi. Ondan sonra şu aşağıdaki Tropical'i çok beğendim. Dungeon Pack falan çok klasiktir yine. Şunu beğendim. İlginç duruyor. Yani içinde 550 tane prop varmış. Hem Unity hem Unreal'e uyumlu. Unity'ye biraz daha uyumlu. Biraz Unity'yi baz alarak yapıyorlar. Dürüst olmak gerekirse. Unreal'la da tabii ki uyumlu. Blueprint olarak falan veriyorlar yani. Hatta Godot'a falan da atabiliyorsunuz. Problem olmuyor farklı oyun motorlarına. Bilginiz olsun. Benden bu kadar arkadaşlar. En sevdiğiniz asset paketi hangisi ve almayı düşünüyor musunuz? Yorumlara yazarsınız. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.